Başkan günaydın. Abi saat 8'e çeyrek var. Mercan abi dün işe çağırdı beni. Bugün Mehmet abiyle birlikte gidip Mercan abi alıp çalışacağız. Kahve içiyorum. Gece 2'den beri ayaktayım. Uyuyamadım gece hiç doğru düzgün. Ya neyse çalışmaya gidiyoruz ya. Şafak atsın. Can sıkıcı bazı durumlar var. Mercan abi dedi gel çalışalım kafa dağıtırsın. Tek başına kalma orada dedi. Sağ olsun. Dün onunla konuştuk öyle bir telefonla da işte bugün de gideceğiz bakalım biraz sonra çıkarız.
Kesici var mı?
Geçen rüzgarda çoğu dökülmüş baksana portakalların. Şuraya bak ya. Bunlar ziyan edilmiyor başkan. Şimdi bunlar toplanıyor. Bunlar da bizde çürükçü diye geçerdi. Bunlar da ayrı toplanıp piyasaya daha uygun fiyata sokuluyor. İkinci kalite gibi falan oluyor bunlar. Çoğu da sağlam. Hiçbir şey yok.
Fırtınada döküldü.
Aynen öyle.
Kaynak yok mu başka?
Önde giden Mehmet abi, arkada giden biz. Mercan abiyi görmeyeli de bayağı oldu. 2-3 gündür görüşmüyoruz değil mi biz?
Evet. Evet.
Böyle çalışmaya gidiyoruz. İş vakti.
Kafayı çalıştırıyoruz.
Eyvallah abi.
Koleksiyonluk arabalar. Oo, çok iyi. Burada yaşayan yurt dışından bir abi varmış. Böyle eski klasikleri topluyormuş. Toparlıyor mu peki? Tamir mamir falan yoksa alıp elinde mi tutuyor?
Alıyor, bekletiyor. Restore etmeye çalışıyor.
Anladım. Öyle tırmanıyoruz. Abi saat 10'u çeyrek geçiyor. Transitteki malzemeleri indirdik. Şimdi demirler gelecek. Mekan burası. Buraya o yüklediğimiz profillerden kat çıkılacak yukarıya doğru. İskelet atılacak. Dün Mercan abiler buranın işlerini yaptırdılar. Gelseydik biz de çalışacaktık ama dün benim kendi işlerim vardı. Öyle olunca ben gelemedim dün. Bugün buradayız.
26, aşağı inecek. Ama yeni yatar bir var. Hocanın yolu.
Arabanın yarısını boşalttık. Hatta yarısından fazlasını boşalttık. Şu uzunlar sonra lazım olacakmış. Şimdi kaynağa geçtiler. Senlik bir şey yok. Sen çay demle dediler. Çay yapıyorum ben. <laughs> Mekan efsane yalnız ya. Böyle Karadeniz gibi ormanlık bir alanın içindeyiz. Öyle başkan bekliyoruz. Çalışıyoruz. Yüksek ihtimal yerde kaynatılıp sonra ayağa kaldırılacak iskeletler. Ben o zaman boy göstereceğim gibi geliyor. Emin değilim.
Abi bakalım. Ben burada tamam.
Böyle olacak gibi ama. Usta ayar işi olmazsa 3 saatlik işi var normalde.
Tabii.
Ayarı zor.
Ha, tesviyesi.
Ha, bu her yeri terazi
Ha, aynen. Anladım. Alçak gelirse taş koyacağız. Yüksek gelirse kum atacağız gibi. Değil mi? <laughs>
Taş koyacağız.
Yalnız bu zevkli işmiş ha. Geldik. <laughs> Bir poğaça yedik. <laughs> Üstüne bir çay içiyoruz. <laughs>
Günde 5 saat senin dediğin gibi.
Değil mi?
5 saat çalış.
Aynen öyle. <laughs> Ama o ekstraydı abi. Bu sefer şey yokmuş işte. Ona üzüldüm. Harç işi yokmuş. O da olaydı iyiydi.
Harç işi ekstradan başkan.
Aynen abi.
O amcamızın yani usta bulamadı.
Hmm.
Siz döker misiniz dedi. Biz de hay hay dedik, dökeriz. Hani. Dağın başında nerede bulacak?
Değil mi? Bir de çok fahiş fiyat çekmişler.
Çok yüksek. El insaf başkan be. Bu kadar da fiyat çekilmez.
Ha.
Adam hayır duasını aldık ya. Değil mi Mehmet?
Değil mi? Mangal için odun arıyoruz. Ha, şu havuzmuş. Sulama havuzu. Ben de baraj maraj bir şey mi var ki dedim. Şurada sulama havuzu var. Odun arayayım diye çıktım da. Gerçi bir sürü de yığdım oraya. O odun yeter bize büyük ihtimal ama. Odunlar yaş. Bayağı yağmur yağdı. Odunların hepsi yağmur suyunu emmiş. Yanmayabilir. Ha, bakacağız bakalım.
Burayı kaldıracağız, çevireceğiz.
Çeviriyor.
Kaldır, kaldır. Dur.
Hiç polemiğe girmeye gerek yok. Adamın altından terazi biraz hepsi bir arada. Bırak. Bırak sen de. Şurayı takıyorum. Doğru bakalım. Doğru bakalım. Taşın üstüne. Taşın üstüne mi? Evet.
Taştayım ben.
Bir dakika. Aşağı girmiş. Dengede tut. Hadi.
Taştan şaştım.
Bu yıkıyorlar ya kaç gündür. Ameliyattan çıkamadı. Böyle tercih sağa sola şey yapmış. Uyandırırsın. Yoğun
İlk dikmeyi diktik.
gelmeyin de beklemeyin de demiş. Bir saate biz haber veririz.
Şimdi bir de şu karşıya atılacak. Sonra aynı işlem bunlara da yapılacak. Ama sıkıntı şurada. Çukurlarda boy farkı var. O birazcık çok oyalıyor. Aynı yüksekliği alıp tesviyesini yapmaya çalışıyoruz. Ona göre taş buluyoruz falan. Kaymasın, çökmesin, yüksek kalmasın diye. Yoksa böyle yamuk yumuk bir yapı oluşacak. Tek zorlayan kısım şimdiye kadar tesviye.
Kısa kollu çalışıyorum yani. Az aşağı indir.
Ben de buradayım. Bak şunu ilk defa gördüm. Kaynak makinesi burada. Şeyin ucu, elektrotun maşası ta öyle oraya kadar uzanıyor. Enteresan. İlk defa dikkatimi çekti. Çok fazla kaynak makinesi işi gördüm ama bu kadar uzunluğu ilk defa görüyorum. Kablo şaşırttı beni ya, bu kadar uzun.
Bizde de öyle makine gezdirmiyor.
Biz devamlı makine gezdirdik abi. Oradan oraya, oradan oraya.
Sizde vakit çok.
Vakit çok değil, bu işi bilmiyorduk herhalde biz. Yani kabloyu uzatmayı.
Yani kablonun kendisi makineden pahalı zaten almaya kalksan.
He. Ondan olabilir. <laughs> Ya biz amatör abi, hani ustasını bulamayınca boşta kalmasın kendimiz yapalım hesabına.
14 tane dışarıda kalacak.
Abi saat 1:30 dediler ki burada artık senlik bir iş kalmadı. Mangalı yak, yemek yiyelim. Mangalda yaktık da şu odunlar büyük. Dedi kesmek, testere getirdim kesiyordum. Kesmekle uğraşma. Taşta yapalım dediler. Mangalın içini döktük buraya. Alevi de burada başlattık tekrar. Odun çok fazla ama odunların yarısı kof odun. Şöyle bak şunlar. Bunlar istediği kadar yansa da köz bırakmıyor. Köz bırakacak odunlar da hem kendisi yaş hem yağmur suyu emmiş. Şöyle birbirini destekleye destekleye alev aldırmaya çalışıyoruz. Öyle yanacak bu.
Karşı kapattı gibi sanki.
Şimdi var ya, bir gerekli sözü bak. Bunu sabitleyelim. Büyük bir ihtimal bunlarda bir sıkıntı yok. Burada taş çıktı diye kaymış. Kurtardı.
Artık son düzlüğe girdik herhalde değil mi abi?
Dedik ya en sıkıntılı yer ayarı diye.
Hı, aynen. Mercan abi ayva yerken.
Mercan abinin ayvayı yedi.
<laughs> Meyve bahçesinde çalışmanın güzel tarafları abi işte.
Değil mi? Evet.
Ama mevsiminde.
Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Bir şey yapmadık gibi ama yordu. Hamlık da var.
Aynen. 10 gündür tatil yapıyoruz.
Değil mi? Bak size şimdi en kötü işi söyleyeceğim. Ben bildiğiniz çırak, amele. <laughs> Patron. <laughs> Görüyor musun? Usta çalışıyor. <laughs> Allah Mehmet abiye kolaylık versin.
Evet.
Kaynak şu anda.
Zaten küsüyor ben yapmazsam ben yapayım.
<laughs> Onlar son değil mi? Bir de şeyler atılacak. Destekler atılacak herhalde yana.
Çaprazlar atacak.
Çaprazlar atılacak. Böyle abi son halini aldı. Şu aradakilerin hepsine kaynak atılacak. Burası zaten atılmış. Bir de şu gördüğünüz gibi çaprazlar, destekler atılacak. O kadar. İş ne?
Sanki tamam. Bir öncekinde sık koyamışım da 2'de bitecekmişti.
Evet, fark etmez. Biz yerken pişer o. Takla atmış orada ya. Burada. Şunun üzerine bir şey koyacağız.
Ay bak adamın kralı işte bana tavırı hazırlamış. Abi menümüz bu. Bize afiyet olsun. Kesenize bereket.
Görüşürüz.
Abi saat 5. Biz sistemi kurduk gidiyoruz. Son hali bu. Bunun üstüne konteynerler gelecek. Üst taraf ev olacak. Bu alt tarafı da şey olarak kullanılıyor. Hani bu şekilde bırakılıp altına malzeme koymaya, işte kazan kaynatmaya, ateş yakmaya tarzında falan kullanılıyormuş böyle bu kısım. Açık kalıyor etrafı falan. Kapalı kısım direkt üst tarafta. Yavaştan işi bitirdik. Saat kaçtı? 10.30'da falan geldik buraya. Akşam 5. Bu sistemi sıfırdan kurduk, bıraktık. Çok oyalandık gerçi. Çay, kahve, oturduk, sohbet ettik. Dedik nasıl olsa işimiz bu ve bugün bitecek. Hani 1'de bitse de bizim işimiz, 5'te bitse de bizim işimiz hesabı. Sallana sallana, dinlene dinlene hallettik. Artık gidiyoruz.
Kapıları kapat başkan.
Mesainin sonu başkan.
Mesai bitti.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Besmele çekip açtık. Besmele çekip kapatalım. Bismillah. Tamam mıyız abi?
Hadi bakalım.
Abi hava kapattı tamamen bak. Bizim olduğumuz yere de indi sis aslında da biz içinde olunca fark etmedik. Evet. Şu an biz olduğumuz yerden aşağıdayız. Bak karşılar sis. Dağ başına duman almış. Gümüşlere durmaz akar diyor. <laughs> Vay be. Abi saat 6:30. Yeni geldik biz de işten. Çadır attım kendimi. Kendimize bir kahve yapalım ya. Bugün orada çok çay içtik. Kahve de vardı ama kahve içmedim ben. Neden bilmiyorum. Öyle abi çalıştık geldik. Umarım faydamız dokunmuştur. Sağ olsun Mercan abi de Mehmet abi de memnun görünüyorlar. Yarın tekrar gidiyoruz dediler. Dedim gelirim ben. Yarın asıl çalıştıkları yerde olacağız. Ya başkan, bugün gördüğünüz üzere işte çekim aldım ara sıra falan. Normalde bu işi de yapmıyorlar. Direkt firmanın kendi içinde, şunu dikeltemedim ya, dur. Firmanın kendi içindeki kaynakla uğraşıyorlar ama bazen böyle sahaya da indikleri oluyor. Bugün de onlardan birisiydi. Yaylaya çıktık. Soğuktu yayla. Öyle çalıştık geldik. Yarın oradayız. Bakalım hayırlısı. Allah işi karışmaz. Aksi bir durum olmazsa böyle. Burası da gecenin ve videonun sonu. Ekstrem bir durum olmazsa umarım olmaz. Akşam biz gelirken yağmur atıştırdı ama burada herhangi bir şey yok. Raporlara da baktım. Hava tahmin raporlarına. Burada görünen bir şey de yok. Aksi enteresan değişik bir durum olmazsa ki umarım olmaz. Burası gecenin ve videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.